Fenerbahçe'den son dakika haberleri almak ve yeni transferleri ilk siz duymak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler.
E, sahadaki oyundan memnun değil kesinlikle Jose Mourinho ama söylediği gibi e, önemli olan üç puandı e, dedi. Şunu ifade edeyim, özet görüntülerinde de ekrana geldi. Sağ kanattan Mert Müldür'ün bölgesinden iki önemli pozisyonu var Saint-Gilloise'ın ilk yarıda ve bir uzun topta Becao'nun ıskası sonucunda arkaya düşen topta yine önemli bir pozisyon yakalıyor. Korner oluyor Saint-Gilloise. Yani üç önemli pozisyonu ilk yirmi yirmi beş dakika içerisinde Saint-Gilloise eğer o pozisyonlardan birini, evet şimdi ekrana geliyor zaten, gole çevirmiş olsaydı Fenerbahçe çok daha büyük bir tehlikeyle karşı karşıya olacaktı ki çok da üretemediği bir maçta. Ee, görece rotasyon yaptı Jose Mourinho. Kendisi rotasyon olarak adlandırmıyor. Her oyuncumdan faydalanmak istiyorum diyor ama çok da fazla forma şansı bulamayan isimler e, dünkü maçta forma giydi. E, şuna da geleceğim. İkinci golde, yani Osayi'nin şutunda ve rakibin kendi kalesine attığı golde atak Dzeko ile başlıyor. Tadic Osayi'yi indiriyor. Osayi de vuruyor. Yani oyuna sonradan giren üç isim ikinci golde katkı sağlamış oluyor. E, bu da e, aslında bir şeylerin de ikinci yarıda daha iyi işlediğine e, işaret ediyor bence.
Tabii taze girmiş olmalarının da etkisi var ama e, orada hani geçtiğimiz sezon İsmail Kartal döneminde görmüştük. E, Osayi Samuel olduğu zaman da görüyoruz. Orada e, sanki o Tadic'in Osayi'nin önüne bıraktığı ve gol olan işte top var. Onu e, İrfan Can Mert Müldür'le bir türlü yapamadı. Birkaç kez, yani hangisinin hatası tabii ki o e, onu değerlendirecek olan hocadır ama İrfan Can birkaç kez top aldı.
Evet.
Mert Müldür'ün öne do- e, doğru gitmesini bekledi ama tam istediği e, performansı alamadı.
Anlaşmazlık oldu.
Fenerbahçe'nin eski futbolcusu ve futbol yorumcusu Serhat Akın spor dünyasında şok etkisi yaratan bir olayın merkezinde yer aldı. Son dönemde yaptığı sert açıklamaları ve özellikle Fenerbahçe yönetimine yönelik eleştirileriyle dikkat çeken Serhat Akın, tehdit aldığını açıkladıktan sadece birkaç gün sonra silahlı bir saldırıya uğradı. Yaşanan bu üzücü olay futbol camiasını derinden sarstı ve spor medyasında geniş yankı uyandırdı. Serhat Akın'ın bu saldırıya maruz kalması sadece kendisinin güvenliğini değil, futbol dünyasında eleştiri ve ifade özgürlüğünün sınırlarını da yeniden tartışmaya açtı. Saldırı geçtiğimiz gece saatlerinde gerçekleşti. Serhat Akın kimliği belirsiz kişiler tarafından silahlı saldırıya uğradı ve ayağından vuruldu. Hemen hastaneye kaldırılan eski futbolcunun sağlık durumu hakkında yapılan ilk açıklamalar, durumunun stabil olduğu ve hayati bir tehlike taşımadığı yönündeydi. Doktorlar, Serhat Akın'ın hızla tedavi altına alındığını ve yapılan müdahaleler sonucunda kısa sürede iyileşme sürecine gireceğini bildirdiler. Ancak yaşanan bu saldırı sadece Serhat Akın'ın fiziksel sağlığıyla sınırlı kalmayarak hem spor dünyasında hem de kamuoyunda büyük bir tepkiye neden oldu.
Serhat Akın'ın bu silahlı saldırıya uğraması, futbol yorumcusu olarak katıldığı televizyon programlarında yaptığı açıklamaların ardından gelmesiyle dikkat çekti. Özellikle Galatasaray derbisi sonrası yaptığı eleştirilerle gündeme gelen Serhat Akın, Fenerbahçe yönetimi ve teknik heyetine yönelik sert ifadeler kullanmış, bu açıklamaların ardından sosyal medyada ve bazı çevrelerden tehditler aldığını dile getirmişti. Serhat Akın'ın programda dile getirdiği sözler ise oldukça dikkat çekiciydi. Serhat Akın, Fenerbahçe'ye zarar verdiğini kimse söylemiyor. Söyleyen bir tek benim. Beni de dışladılar her yerden. Baktılar, satın alamıyorlar, şimdi adam tuttular, beni indirecekler. İstediğinizi tutun, bir fazlasını da ben koyacağım. Benim karıma kızıma laf edenin bir yerde ağzına tokadı patlatırım diyerek kendisine yönelik baskı ve tehditleri açıkça ifade etmişti. Bu açıklamaların üzerinden yalnızca birkaç gün geçmesinin ardından Serhat Akın'a yapılan silahlı saldırı, olayın planlı bir şekilde gerçekleşmiş olabileceği yönündeki şüpheleri güçlendirdi. Emniyet birimleri saldırıyı gerçekleştiren faillerin kimliğini tespit etmek amacıyla geniş çaplı bir soruşturma başlattı. Saldırının doğrudan Serhat Akın'ın yaptığı açıklamalarla bağlantılı olup olmadığını araştıran polis, Akın'ın daha önce tehdit aldığına dair sosyal medya paylaşımlarını ve televizyon programındaki sözlerini de incelemeye aldı. Saldırının ardından sosyal medya hesabından bir fotoğraf paylaşan Serhat Akın, program çıkışı ayaklarıma sıktılar, son sözümüz Fenerbahçe ifadelerini kullanarak yaşadığı olaya tepkisini dile getirdi. Bu paylaşım spor kamuoyunda geniş yankı buldu ve çok sayıda taraftar ve futbol sever Serhat Akın'a destek mesajları yağdırdı. Serhat Akın'ın sözleri yaşadığı bu talihsiz saldırının arkasındaki motivasyonun ne olduğu konusunda soru işaretleri yaratırken bazı yorumcular olayın Serhat Akın'ın açık sözlü eleştirilerinin bir sonucu olabileceğini öne sürdü. Fenerbahçe camiası da bu saldırı sonrası sessiz kalmadı. Kulüp yöneticileri ve futbolcular Serhat Akın'a geçmiş olsun dileklerinde bulunurken olayın bir an önce aydınlatılması ve faillerin yakalanması için yetkililere çağrıda bulundular. Fenerbahçe'nin resmi sosyal medya hesaplarından yapılan açıklamada Serhat Akın'a yapılan saldırıyı şiddetle kınıyoruz. Eski futbolcumuzun bir an önce sağlığına kavuşmasını temenni ediyoruz. Bu olayın sorumlularının bir an önce adalet önünde hesap vermesi için gereken her türlü desteği vereceğiz ifadelerine yer verildi. Serhat Akın'ın hastanedeki tedavisi sürerken olayın nasıl geliştiği ve saldırının arkasındaki kişilerin kim olduğu soruları henüz netlik kazanmış değil.
Kulislerde konuşulan iddialar ise bu planlı saldırının taraftar grupları tarafından ya da yönetime yakın isimler tarafından yapıldığı yönünde. Öte yandan Fenerbahçe UEFA Avrupa Ligi'ndeki ilk maçından zaferle ayrılarak hem moral hem de maddi kazanç elde etmeyi başardı. Sarı Kanarya Şükrü Saracoğlu Spor Kompleksinde oynanan karşılaşmada Belçika temsilcisi Union Saint-Gilloise'ı iki bir mağlup ederek Avrupa Ligi'ne galibiyetle merhaba dedi. Bu sonuç Fenerbahçe'nin Avrupa'daki iddiasını kanıtlamasının yanı sıra hem takımın hem de taraftarların üzerindeki baskıyı da hafifletmiş oldu. Özellikle son dönemdeki zorlu fikstür ve Galatasaray yenilgisinin ardından bu galibiyet moral açısından büyük bir önem taşıyordu. Fenerbahçe'nin zaferinde en büyük pay sahiplerinden biri Dominik Livakovic oldu. Hırvat kaleci maç boyunca kalesinde adeta devleşerek birçok önemli kurtarışa imza attı. Özellikle ilk yarıda Belçika ekibinin hücum hattının ciddi baskısıyla karşılaşan Livakovic, beş net gol pozisyonunu engelleyerek Fenerbahçe'yi oyunda tuttu. Belçika temsilcisinin doksanıncı dakikada kazandığı penaltıda da sahneye çıkan Hırvat kaleci Ivanovic'in şutunu kurtararak takımını öne geçiren isim oldu. Bu kurtarışla birlikte Livakovic, Harun Tekin'den bu yana Fenerbahçe formasıyla Avrupa kupalarında penaltı kurtaran ilk kaleci unvanını elde etti. Ancak hemen ardından gelen golle Fenerbahçe kalesi sarsıldı ve Livakovic bu sezonki performansında on bir maçta dördüncü kez kalesini kapatmış olmasına rağmen şanssız bir an yaşadı. Maçın ardından Livakovic Kadıköy'de taraftarlar tarafından uzun süre alkışlandı. Sadece yaptığı kurtarışlarla değil, oyunu geriden kurma becerisi ve soğukkanlılığıyla da takımına büyük katkı sağladı. Mourinho'nun oyun anlayışında kalecilerin rolü büyük ve Livakovic bu anlamda beklentileri fazlasıyla karşılamış gibi görünüyor. Hırvat kalecinin performansı takımın gelecekteki Avrupa macerasında da kilit rol oynayacağının sinyallerini verdi. Ayrıca Fenerbahçe Teknik Direktörü Jose Mourinho da bu galibiyetle birlikte adını bir kez daha tarihe yazdırdı. Portekizli teknik adam yirmi birinci yüzyılda dokuz farklı takımla Avrupa grup aşamalarında yer alarak kırılması zor bir rekorun sahibi oldu. Benfica, Porto, Chelsea, Inter, Real Madrid, Manchester United, Tottenham, Roma ve Fenerbahçe ile Avrupa sahnesinde grup aşamalarında mücadele eden Mourinho, böylece teknik direktörlük kariyerindeki Avrupa deneyimini taçlandırmış oldu. Bu rekor, Mourinho'nun Avrupa futbolunda ne kadar önemli bir figür olduğunu bir kez daha gözler önüne serdi. Ayrıca Fenerbahçe, UEFA Avrupa Ligi'ne katılmanın yanı sıra elde ettiği galibiyetlerle de maddi açıdan önemli bir gelir sağladı. U E F A'nın bu sezonki yeni formatıyla birlikte Avrupa Ligi'ne katılmaya hak kazanan takımlar başlangıçta dört milyon üç yüz elli bin euroyu kasalarına koymuştu.
Dün akşam kazanılan Union Saint-Gilloise maçının ardından Fenerbahçe galibiyet primi olarak dört yüz elli bin euro daha kazandı. Bunun yanında Avrupa sıralamasında topladığı puanlarla ilerleyen süreçteki performansına göre ek gelir fırsatları da yaratmış oldu. Kulüp Avrupa Ligi'ndeki başarılı sonuçlarla bu gelirleri daha da artırma potansiyeline sahip.